Tonguç Kampüs'ten herkese merhabalar. Dersimizin konusu gaz karışımları olacak arkadaşlar. Şimdiye kadar neler yaptık, neler bizi bekliyor. Şöyle program üzerinden bir gözden geçirelim bakalım. Gaz kanunları ve kinetik teoriyi tamamlamıştık arkadaşlar. Haftanın soru çözümleriyle birlikte etütümüzü de yaptık. Şimdi geldik bu hafta gaz karışımları yapacağız ve gerçek gazlar diyeceğiz. Bu ünitenin sonunu getirmiş olacağız. Hafta sonunda tabii ki yine haftanın soru çözümlerinde bununla ilgili etütümüzü de tamamlamış olacağız. Arkadaşlar daha detaylı konu anlatımı istiyorum ben diyenler yorumlardan, e, açıklamalardan linke ulaşabilir ve geçtiğimiz yılların daha detaylı, daha uzun konu anlatımlarına ulaşabilir. Oradan tekrarlarını yapabilirler. İlerleyen haftalarda da e, sıvı çözeltiler ünitesi ve kimyasal tepkimelerde enerji ünitesinin e, videoları bizi bekliyor olacak tabii ki soru çözümleriyle birlikte. O zaman gaz karışımları diyelim ve dalalım bakalım. Arkadaşlar şimdi gaz karışımlarında tabii ki yine basınç, hacim, tanecik sayısı ve sıcaklık bizim temel değişkenlerimiz olacak ve e, gazları birbirine karıştırırsak burada nasıl işlemler uygulamamız gerekecek, bunlar üzerine konuşuyor olacağız. Şimdi diyelim ki bir şöyle kabımız var. Kabın içerisinde musluklar olsun. Bu musluklar şuralara musluklar yerleştirilmiş olsun mesela ve e, her bir kabın içerisinde farklı farklı gazlar var. Basıncını ve e, hacim değerlerini biliyoruz. Biz bu muslukları açtığımız zaman neler olur? Bunların e, bütününün oluşturduğu yeni basınç değerleri ne olur? Bunları nasıl hesaplayabiliriz? Burada şunu yapacağız arkadaşlar. Mol sayısı üzerinden gideceğiz. Şimdi bizim temel bir formülümüz vardı. İdeal gaz denklemimiz vardı. Ne diyordu bu bize? P çarpı V N çarpı R çarpı T'ye eşit olmak zorunda. O zaman burada mol sayısını, bak sadece mol sayısını değerlendirecek olursak, onu yalnız bırakacak olursak deriz ki P V bölü R T değeri bize mol sayısını verecektir. O zaman buradaki mol sayısını hesaplamak istiyorsam ben P bir çarpı V bir bölü T sıcaklığı sabit zaten, R sıcaklığı sabit. R T değerini yazmam yeterli olacak. Buradaki toplam mol sayısını hesaplamak istiyorsam o zaman diyeceğim ki P iki çarpı V iki bölü R çarpı T olacak. Çünkü sıcaklık hepsinde aynı. Aynı şekilde N üç diyorsam P üç çarpı V üç bölü R T bana buradaki mol sayısını verecek. Bak bakış açımız şu olacak. Ben bu muslukları açacak olursam mol sayısı, toplam mol sayısı buradaki mol sayısı artı buradaki mol sayısı artı buradaki mol sayısı olacak. Yani en toplam dediğim şey N bir artı N iki artı N üç olacak. O zaman buralarda hesapladığımız mol sayıları değerlerini yerine yazacak olursak P bir çarpı V bir bölü R T, P iki çarpı V iki bölü R T, P üç çarpı V üç bölü R T. Bunların toplamı son durumdaki P son çarpı V son bölü R T'ye eşit olmak zorunda. Bir bakıyoruz paydaların hepsi R T. Yani bunların hepsi birbirini götürebilir rahatlıkla. Dolayısıyla Birincideki P bir çarpı V bir, P iki çarpı V iki, P üç çarpı V üç, P son çarpı V sona eşit olmak zorunda. Anında bizim temel formülümüz budur arkadaşlar. Ne zamanlar kullanabiliyoruz biz bunu? Sıcaklıklar sabitse, yani birbiri içerisinde karıştırılan bütün gazların sıcaklığı eşitse bu formülü doğrudan uygulayabilirim. Bir diğer koşulumda e, eğer bunlar arasında herhangi bir tepkime gerçekleşmiyorsa bu formül her türlü sonuca bizi götürecektir. E, doğru sonuca ulaşırız. Yani gaz karışımlarını böyle yorumlayabiliriz. Şimdi gaz karışımlarında bir diğer önemli değerimiz, bir diğer önemli dikkate almamız gereken mevzu kısmi basınç olacak. Yani gazları birbirine karıştırıyoruz ve bu gazlar birlikte bir bütün olarak belli bir basınç oluşturuyorlar. Ama bu basıncın ne kadarını hangi gaz oluşturuyor? Şimdi bunu belirlerken de şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Hangi gazın mol sayısı daha fazlaysa onun basıncı, oluşturduğu basınç daha fazla olacak. Nasıl yani? Mesela iki tane gazımız var diyelim. X ve Y gazları. Şimdi bu bulunduğu kabın içerisinde P X basıncını oluştursun. Bu da P Y basıncını oluştursun. Şimdi biz bu ikisini aynı kabın içerisinde buluşturacak, birleştirecek olursak. Buradaki e, toplam mol sayısı N X artı N Y eşit olduğu gibi P X ile P Y'nin toplamı da toplam basıncı verecektir bize. Eğer hacim birbirine eşitse, yani diyelim ki şu V hacminde, bu V hacminde, bu da V hacminde. Şimdi bunların ikisini aynı kabın içerisinde buluşturduğum zaman e, hacim değişmiyor, sıcaklık değişmiyor. Mol sayıları toplamı toplam basıncıca bizi götürdüğüne göre demek ki bu toplam basıncın içerisinde X'in kısmi basıncı şuradaki P X'e eşit olacak. Y'nin kısmi basıncı da buradaki P'ye eşit olacak diyebiliriz. Peki bunu sayısal olarak nasıl hesaba dökebiliriz? İşi nasıl sayısal olarak kolaylaştırabiliriz? Burada da mol kesri diye bir derişim birimi karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bir sonraki ünitede buna yine değineceğiz zaten. Bir derişim birimidir. Mol kesri adı üzerinde, bak X sembolüyle göstereceğiz bunu. E, bir e, karışımın içerisinde, bir bütünün içerisinde bileşenlerden herhangi birinin e, mol olarak bütüne olan oranını bize verecek. Nasıl yani? Mesela diyelim ki A ve B gazlarından oluşan bir karışım var. Bir tane kap vermiş bize. Diyor ki bu kabın içerisinde A gazı var, bir de B gazı var. Bunların mol sayılarını da biliyorum. Şimdi buradaki A'nın mol kesrini hesaplamak istiyorsam yapacağım şu olacak. N A, yani A'nın mol sayısı bölü toplam mol sayısı. B'nin mol kesri nedir? B'nin mol sayısı bölü gene B'nin toplam, yani ortamdaki toplam mol sayısı olması gerekiyor. Bunu hesapladığım anda ben aslında mol kesrini bulmuş olacağım. Bu mol kesirlerini kullanarak da kısmi basınçları hesaplayacağım. Yani bana diyecek ki mesela e, buradaki P toplam P T olsun mesela. A'nın kısmi basıncını hesaplamak istiyorsam yapacağım tek şey X A'yı alıp top, P toplamla çarpmak olacak. Benzer şekilde B'nin e, kısmi basıncını hesaplamak istiyorsam yapacağım tek şey E, X, B'nin mol kesirinden alıp toplam basınçla çarpmak olacak. Bu işlemi yaptığım anda ben e, kısmi basınçları hesaplamış olacağım.
Hemen soru üzerinden biraz daha kolay anlayalım bu mevzuyu. Şekildeki kapta belirtilen miktarlarda A, B ve C gazları bulunmaktaymış. Kaptaki toplam gaz basıncı iki atmosfer olduğuna göre A, B ve C gazlarının kısmi basınçlarını hesaplayın. Bak ne dedik? Önce mol kesirlerini bulacağız. Şimdi A'nın mol kesirini hesaplayarak başlayalım. X A diyelim. Yapacağımız neydi? A'nın kendi mol sayısı yani sıfır virgül iki bölü toplam mol sayısı sıfır nokta iki artı sıfır nokta üç artı sıfır nokta beş yani bir olacak. Dolayısıyla A'nın mol kesri sıfır nokta ikiymiş. Benzer şekilde B'nin mol kesrini hesaplamak istiyorsam onun mol sayısı neyse yine toplam mol sayısına böleceğim. Dolayısıyla B'nin mol kesri de sıfır nokta üçmüş. Aynı şekilde C'nin mol kesrini hesaplamak istiyorsam alacağım mol sayısını toplam mol sayısına böleceğim. sıfır nokta beş de C'nin mol kesrini bana verecek. Arkadaşlar şuna dikkat. Buradaki mol kesirlerinin toplamı her zaman için bire eşit olacak. Yani kaç tane gaz olursa olsun ne olursa olsun tamamını aldığım zaman toplam mol kesiri bir olacak. sıfır iki, sıfır üç, sıfır beş bunların toplamı her zaman için bire eşit olmak zorunda. Şimdi buradan yola çıkarak biz neyi bulabiliyoruz? E, kısmi basınçları buluyoruz. A'nın kısmi basıncını hesaplamak istiyorsak yapmamız gereken neydi? sıfır nokta ikiyi alacağım. Yani mol kesirini alacağım ve toplam basınçla çarpacağım. Yani iki ile çarpacağım. Dolayısıyla sıfır nokta dört A T M gibi bir basınca sahipmiş A gazı burada. P B diyorsa yani B'nin kısmi basıncını bulmak istiyorsam yapacağım ne olacak? B'nin mol kesirini alacağım sıfır nokta üç çarpı diyeceğim toplam basınç yani iki. Dolayısıyla sıfır nokta altı A T M basıncı da B yapıyormuş. P C'ye geldiğimiz zaman sıfır nokta beş diyeceğiz yani mol kesriyle e, toplam basıncı çarpacağız. Dolayısıyla da bir A T M'lik basıncı da B, C'nin yaptığını göreceğiz. Bak toplamları kaç oldu? iki A T M oldu. Demek ki bu iki atmosferlik basıncın birini bu, sıfır altısını bu, sıfır dördünü de bu yapıyormuş şeklinde yorumlayabiliriz. Dolayısıyla kafamızda aslında şöyle de yorumlayabiliriz. Mol sayısıyla doğru orantılı olarak toplam basıncı paylaşırlar ortamda bulunan gazlar. Bir de denge buhar basıncı dediğimiz bir mevzu vardı. Buna T Y T kısmından da birazcık hakimiz arkadaşlar. Ne diyorduk denge buhar basıncını tanımlarken? Kapalı kapta ve dengedeki sıvı buharın yaptığı gaz basıncına biz denge buhar basıncı diyorduk. Çünkü mesela bir suyu koyduk, saf suyu bir kabın içerisine koyduk ve bir fanusun içerisine bunu yerleştirdik. Şimdi yeterli süre bekleyecek olursak biliyoruz ki sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Ama bunun tersi de geçerli. Yani buharlar her sıcaklıkta yoğuşur. Dolayısıyla belli bir süre sonra bir miktar e, sıvı taneciği buharlaşarak bu fanusun içerisini dolduracak. Ama aynı şekilde aşağı doğru giden buhar tanecikleri oluşacak. Yani yoğuşan buhar tanecikleri oluşacak ve öyle bir an gelecek ki buharlaşan tanecik sayısı yoğuşan tanecik sayısına eşit olacak. İşte o ana denge anı diyeceğiz ve o andan itibaren şu fanusun içerisindeki buhar taneciği sayısı artık sabit kalacak. Bu durumda oluşan basınca da denge buhar basıncı diyeceğiz. Çünkü o artık sabit bir değerdir. Ama buradaki en önemli nokta denge buhar basıncının nelere bağlı değiştiği ve nelere bağlı değişmediği bilgisi olacak. Bak nelere bağlıymış? Sıvının cinsine bağlı. Tabii ki önemli burası. Safsızlığa bağlı. Yani bunun içerisinde başka bir maddeyi çözdük mü çözmedik mi, saf halde mi, buna bağlı olacak. Bir de en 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 önemlisi sıcaklığa bağlı olacak. Sıcaklık değişirse denge buhar basıncı da değişir. Nelere bağlı değil kısmı bir tık daha önemli buradan. Hacme bağlı değil arkadaşlar. Bak şurası en önemli kısmı zaten. Ya da miktara bağlı değil veya yükseltiye bağlı olarak değişmez bu. Şimdi hacimden kastımız ne? Biz bunun içerisinde daha büyük bir fanus kullansaydık gene aynı denge buhar basıncı olacaktı. Çünkü daha fazla sıvı buharlaşacaktı. Veya daha küçük bir fanus kullansaydık bu defa daha az sıvı taneciği buharlaşacağı için yine aynı e, denge buhar basıncını bize oluşturacaklardı. Veya miktar, bunun içerisine azıcık su da koysak, çok da su koysak aynı denge buhar basıncını verecekti bize. Çünkü oluşan buhar taneciği sayısı sabit kalacaktı. Sorularda genellikle şu hacimle ilgili kısım gelecek. Yani hacmi değiştirecek. Bak hacmi değiştirmek içerisinde yer alan diğer gazların basıncını etkiler ama buhar basıncını asla etkilemez. Şimdi bunu su üstünde toplanan gazlarla ilgili sorularda yorum olarak kullanacağız. Şimdi su üstünde toplanan gazlarda şunu diyeceğiz. Mesela su buharı var elimizde. Su, sıvı halde su var ve e, bir kabın içerisinde X gazını koymuşuz. Diyelim ki burada işte V hacminde ve T sıcaklıkta e, X gazı var. Bizim burada suyumuz var. Şimdi burada X'in yaptığı basınca P, suyun yaptığı basınca P B dersek toplam basıncımız ne olur? Şimdi az önce öğrendik gaz karışımlarında dedik ki e, gazların oluşturduğu kısmi basınçlar kendilerine ait basınçları toplarsan toplam basıncı bulursun. Yani buradaki toplam basıncımız P artı P B'ye eşit olmak zorunda. Bu ikisinin toplamına eşit. Şimdi eğer biz bu pistonu aşağı doğru çeker ve hacmin yarıya düşmesine sebep olursak V bölü ikiye değiştirdik. Tabii ki sıcaklık sabit. Şimdi bu durumda gazlı ve buradaki H iki O B'yi, yani su buharını, bak burada da H iki O buharı var. Burada da aynı şekilde H iki O B var. Buhar fazında e, su var çünkü her sıcaklıkta buharlaşıyordu. Şimdi bunları ayrı ayrı değerlendirecek olursak biz buradaki hacmi yarıya düşürdüğümüz zaman X'in basıncına ne oluyor? X başlangıçta P'ydi. Hacmi yarıya düşürürsen iki P olur çünkü basınç iki katına çıkacak, hacimle e, ters orantılıydı. Ama suyun buhar basıncına geldiğimiz zaman biz pistonu aşağı doğru getirdiğimiz zaman buradaki su buharı tanecikleri yoğuşacak ve sıvı hale geçecek. Böylece e, buradaki basıncın, yani buhar basıncının sabit kalmasını sağlayacak. Dolayısıyla ona gene P B diyeceğiz. Sıcaklık değişmediği sürece buhar basıncı da değişmeyecek. O zaman yeni P toplamımız nedir? Bak şunu atlamıyoruz. Hacmi yarıya düşürdük. O zaman bu iki katı olsun. Tam iki katına çıksın P toplam demiyoruz. Diyoruz ki X'in basıncı iki katına çıkar. Buna karşılık suyun buhar basıncı değişmez. Bunu yine P B olarak toplamaya devam ederiz. Veya bunun tersi durumu düşünelim. Pistonu yukarı çektik. iki veya hacme kadar çıkardık diyelim. Şimdi X'in basıncı ne oldu? Hacmi iki katına çıkardığımıza göre gaz basıncı ne olacak? Ters orantılı olduğu için yarıya düşecek. Yani P bölü ikiye düşecek. Suyun buhar basıncı ne olacak? Suyun buhar basıncı gene P B olarak kalacak. Herhangi bir değişiklik yok. Neden? Çünkü hacme bağlı değil. Biz pistonu yukarı çektiğimiz zaman sıvının buhar tanecikleri sayısını artırmasını bekleyeceğiz. Daha fazla sıvı buharlaşacak ve P B'yi gene sabit tutacak sıcaklık değişmediği için. O zaman toplam basıncımız ne oldu? Bu defa da P bölü iki artı P B oldu. Yani hacmi iki katına çıkarmamız toplam basıncın yarıya düşmesi demek değil. Aynı şekilde hacmi yarıya düşürmemiz toplam basıncın iki katına çıkması demek değil. Buhar basıncı hep sabit kalacak. Bu da sorularda kullanacağımız temel bilgi olacak arkadaşlar. En önemli yorum bilgisi olacak. O zaman haydi bakalım ödevlendirmemizi yapalım. Hafta sonunda tekrar soru çözümü için buluşalım. Şimdi ödevimiz neler olacak? Gazlar ünitesinde bayağı bir yol kat etmiş olduk arkadaşlar. Gazların e, genel özelliklerini, gaz bas, e, kanunlarını, kinetik teoriyi tamamlamıştık. Şimdi kısmi basınç ve mol kesri, gaz karışımları ve gazların su üstünde toplanması. Bu konular, e, bu adımlar bizim tamamladığımız ve soruları çözmemizi beklediğimiz kısımlar olacak. Yani sekiz, dokuz ve onuncu adımlar ödevimiz olacak arkadaşlar. kırk dört, kırk beş, kırk altı ve kırk yedinci sayfalar e, ödevimizin bulunduğu sayfalar olacak. Gidelim bakalım neler varmış. sekizinci adım var dedik arkadaşlar. Her adımda da şunu biliyoruz. Bir tane temel düzey, iki tane orta düzey, iki tane de yeni nesil soru bizi bekliyor olacak. Bu beş soru aslında bizim bayağı bir yol kat etmemizi sağlayacak. Aradaki şu kapsül bilgilerde ihtiyaç duyduğumuz bilgileri, önemli bilgileri bize sunuyor olacak. Bu üç adımı tamamladığımız zaman bu dersin e, ihtiyaç duyduğumuz sorularını çözmüş olacağız zaten. E, diyelim ki çözemediğimiz herhangi bir soru oldu. Hemen kare kod sayesinde video çözümüne gidip bütün eksiklerimizi oradan tamamlamamız, gidermemiz mümkün olacak. Ödevimizi de aldık. O zaman ne yapıyoruz? Ödüllü sorumuzu cevaplandırıyoruz. Yorumlarda paylaşmayı asla ihmal etmiyoruz ve hafta sonu soru çözümlerinde tekrar buluşuyoruz. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum.